1962 yılında Sakarya'nın Serdivan kazasında doğan bir kadının yerine geçmeni rica ediyorum.
Hı hı.
Ekonomik sıkıntılar sebebiyle ilkokuldan sonra eğitimine devam edemiyorsun.
Hı hı.
Mutfağa ve yemek işlerine çok meraklı birisin. 12 yaşından beri çiftçilik yapan babana yardım ediyor. Bir yandan da hamur işinde çok iyisin.
Hı hı.
Hamur işleriyle ilgileniyorsun.
Hı hı.
Ailenle birlikte 25 yıl boyunca çiftçilik yaparak geçimini sağlıyorsun. Bu süreçte evleniyor ve 3 çocuk sahibi oluyorsun. Biraz çabucak büyüttüm seni ama.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte evleniyorsun, 3 çocuk oluyor. Anne ve babanın kaybının ardından getirisi de azalınca çiftliği bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Geçim sıkıntısı başlıyor tabii.
Hı hı.
Hamur işleri, ekmek, börek yapıp satmayı düşünüyorsun ancak ne malzeme var ne fırın.
Hı hı.
Yaşamına devam edebilmek için ne yaparsın? Hiçbir maddi imkanın yokken hamur işleri hazırlayıp satman nasıl mümkün olacak? Düşün yani oraya kadar kilitlenmiş konu ama onu da yapacak malzeme ve zemin yok.
Bir yeteneğim var.
Var, evet.
Var. Elimde satacak bir şey var mı?
No.
Yok. Herhalde bulunduğum bölgenin ya ileri gelenlerine gider, durumu anlatır.
Yardım talebi mi?
Yardım talebinde bulunurdum.
Yani iş yapabilmek için yardım.
İş kurabilmek için, yani şimdi altınım var mı? Yani takım, tokam, ha?
Sanmıyorum, sanmıyorum.
Hiçbir şeyim yok.
Sanmıyorum. Bu sorular olmazdı onlar olsaydı.
Evet, yani hiçbir şeyim yoksa yardım talebinde bulunurdum.
Yok işte. Hı.
Güvendiğim, bana inanan, hani beni tanıyan birinden yardım talebinde bulunurdum. O beni alır belki bir yere götürürdü.
Peki.
Kendimi gösterme fırsatı için böyle bir şey yapardım. Hem kendim hem çocuklarım için.
Sen tam da bu türden bir çıkar yol ararken 17 Ağustos 1999'dur depremi meydana geliyor.
Hmm.
Siz ailecek bir zarar görmüyorsunuz fakat etrafta yıkılan çok sayıda yapı var. Bölge tamamen yıkılmış.
Hı hı.
Depremin ne kadar yıkıcı olduğu her geçen gün daha çok anlaşılıyor.
Hı hı.
Gölcük depremiyle bulunduğu şehirde 3891 kişinin hayatını kaybettiği, 24 binin de 24 bini aşkın binanın da oturulamaz hale geldiği, zarar gördüğü belirleniyor. Deprem yaşadığında ne hissettin bütün bunların üstüne? Mesela her şeyin bittiğini düşündün mü? Hayatta kaldın, ölümle hayat arasında ince bir çizgi, orada duygular nasıl acaba?
Sanırım çaresizliğin dibine vurduğum bir an olurdu. Yani kendimi çok çaresiz hissederdim.
Şehir de başımıza yıkıldı artık.
Zaten yokluk var.
Evet.
Diğer tarafta benim kendi yaşam, çocuklarımın yaşam zorluğu, şehrin de yıkılmış olması, kendimi çok çaresiz hissederdim.
Aylar geçiyor ama depremden sonra yaşam bir türlü eskisi gibi olmuyor.
Hı hı.
Herkes çadırlarda ve zor şartlar altında yaşam mücadelesi vermekte. Yardımlar bir süre sonra kesiliyor. Biliyorsun hep böyle oluyor.
Maalesef.
Yiyeceğe, özellikle ekmeğe olan ihtiyaçlar artıyor. Sen de bu temel ihtiyacı gidermek için harekete geçiyorsun. Ekmek yok çünkü.
Hı hı.
Eşinin de desteği ve yardımıyla ilk zamanların şokunu atlatır atlatmaz enkazdan topladığın taş ve tuğlalarla küçük minik bir fırın inşa ediyorsun.
Hı hı.
Dağlardan fırın yapman için toprak taşıyan eşinse, o çünkü özel bir toprak ya, bu süreçte en önemli dayanağın oluyor.
Hı hı.
Normalde 7 günde yapabileceğin bir fırını 7 ayda tamamen kendi el emeğinle inşa ediyorsun.
Hı hı.
Doğal malzemelerden ekmek yapmaya başlıyorsun. 2000'li yılların başında kısıtlı imkanlarla günde sadece 10 ekmek yapabiliyor ve onun geliriyle de aile bütçesine işte katkıda bulunuyorsun. Çünkü mesele hayatta kalmak, oralardayız.
Hı hı.
Yaptığın ekmekler o kadar doğal, güzel ve lezzetli ki kısa zamanda etrafa adını duyuruyorsun. Fakat yaptığın 10 ekmekle taleplere yetişmek mümkün değil. Ekmeklerinin tadı kent geneline de fısıldanınca fırını büyütmeye karar veriyorsun. Edindiğin yeni malzemelerle daha modern ama yine de geleneksel büyük bir fırın yapıyorsun. Aldığın siparişler gün geçtikçe fazlalaşınca elindeki fırın da yetmemeye başlıyor. Yine doğal malzemelerle ikinci bir fırın daha inşa ediyor ve iki fırında günde 13 saat ekmek üretiyorsun.
Hı hı.
Üstelik şehir dışına da göndermeye başlıyorsun. Sadece o şey değil.
Hı hı.
Ekmeğini alanlar sana teşekkürler ve dualar ediyorlar şehir dışında.
Hı hı.
Bir yerde biten bir hayat senin için yeni bir hayat doğurdu. Biri bitti, biri başladı. Bu kader mi?
Kader.
Sen yaptın fırını.
Fırını ben yaptım ama
10 ekmeklik fırını sen yaptın.
şuna çok inanıyorum. Hayatınızda bir çıkmazda olduğunuzda bir şey olur. O sizin olumsuz olarak görmüş olduğunuz şey aslında sizin ayağa kalkmanızı sağlar. Sizin yaşamınızın tetikleyicisidir, yol göstericisidir. Zorluklar altındaydım ama çok daha zor şartlar altında yeni bir şey yapabilmiş olmanın gücünü keşfediyor. O işte o taşlardan, yığınlardan yapmış olduğum o fırın Beni sonrakinde sanıyorum birkaç şeyim var, fırınım var.
Şu anda biri küçük, ikisi büyük. Toplam 3 fırınım var.
3 fırınım var.
Birinciyi de sayarsak.
Ama sanırım o ilk fırını müze gibi <laughs> tutuyorum. Ben öyle eve yapıyorumdur.
Eve yapıyorsundur belki, onun için eve yapıyorsundur.
Bazen o zor şartlar bize yepyeni çıkış yolları yapar ya da içimizdeki o gücü keşfetmemizi sağlar.
Enkazdan ekmek çıkarmak, bunu söyleyebiliriz. Enkazdan ekmek çıkarmak, insanların karnını doyurmak, sıcak ekmeğin insanlara ulaşması manevi bir işaret bir yerde.
Evet.
Bir kader planı denebilir mi buna?
Onu ben bir kader planı olarak göremem.
Ben de.
O gün hayatımın içerisinde büyük bir şanssızlık olarak görürüm.
Ama ben sorarım.
Sadece yani oturup düşünürüm. Ben bundan sonra ne yapacağım? Çünkü sadece kendim için yaşamıyorum.
Evet ama zaten başkalarına ekmek de yetiştiriyorsun çünkü.
Evet, yani sadece kendim için değil.
Müthiş bir vesile yani.
Evet.
Fırının duvarına baktığında ne görüyorsun?
Yıkıntımı.
Birçok kişinin belki de.
Evet. Yıkıntımı görüyorum. Aslında o fırının duvarına baktığımda çaresizliği, umutsuzluğu, bu dünyanın o hiç halini, her şeyin bir anda olabileceğini görüyorum.
Ya. Bu dünyadan ziyade insanın hiçliğini galiba, değil mi bir yandan da?
Evet.
Tanışalım mı bu savaşçı hanımefendiyle?
Tabii, inanılmaz.
Müzeyyen Altıparmak hanımefendi. Hikayesi depremden sonra başladı. O güne kadar hep bir işi olsun istemişti. Kaderini değiştiren depremle birlikte kurduğu yeni hayat ona bambaşka kapılar açtı. Çocuklarını okuttu, evinin geçimini büyük ölçüde kendisi sağladı. Ortanca kızı evli. Eşiyle birlikte yazılım işi yapıyormuş. Büyük kızının küçük bir butiği var. Ev yemekleri yapıyor. En küçük kızı ise avukat. Muazzam bir başarı değil mi hanımefendinin yaptığı şey?
Kesinlikle.
Müzeyyen Hanım Sakarya'da akrabalarıyla iç içe yaşıyor. 24 yıldır yaptığı ekmeklerle birçok insanın mutfağına, gönlüne giriyor. Son yıllarda yurt dışından bile sipariş geliyormuş. Demek ki burada yiyenler yurt dışına gidince de istiyorlar. Müzeyyen Hanım kendisini şu sözlerle ifade ediyor. Deprem gerçekten çok kötü ve zor, üzücü bir olay. Hepimiz üzüldük ama depremden bize böyle bir güzel maneviyat kaldı. Bu yönden mutluyum. Fırınlarıma baktıkça o günleri görüyor ve hissedebiliyorum. Bu ekmeği alanlar sürekli dua ediyorlar. Nasıl bir cami yapıldığında insanlar dua ediyorsa burada da ekmek pişiyor ve hep dua ediyorlar. Biliyorum ki bu dualar enkaz altında kalan insanların ruhlarına gidiyor. Ne şahane bir insan değil mi?
Hayata her koşulda sıkı sıkı sarılabilmek gerçekten çok büyük bir meziyet yani.
İlk hikayede de senin söylediğin şeye çok yakın. Yani devam ederim diyorsun ya. Devam ederim.
Devam ederim, etmek zorundayım.
Yani işte devam etmiş hanımefendi.
Yani pes edemezsiniz. Yani bu hayattaysanız ve hayatta sizin yaşamınızda sorumluluklarınız varsa öyle işte durayım, vazgeçeyim, kenara çekileyim, kurban olayım, ağlayayım, hep şikayet, böyle bir şey yok. Bu hayat sizin.
Gidenle gitmeyen arasındaki fark bu herhalde, değil mi?
Evet, yani bu hayat sizin ve dünyadaki en büyük mesele insanın kendisiyle. O yüzden kendisiyle olan savaşını ilk başta kendi içinde kazanmalı.
O zaman Müzeyyen Hanım'a
Helal olsun.
kırklarca fırın ekmek yapmayı nasip etsin Allah.
Amin.
Uzun olsun ömrü, sağlık içinde yaşasın.
Sağ olsunlar.
Saygılarımızı sunuyoruz, tebrik ediyoruz.
Sevgiler, saygılar.